Tvit Tvit Anadolu'da dünya turumuz devam ediyor. Bugün Japonya'dayız. Sokaklarda gerçekten çorapla gezecek kadar temiz mi? Yoksa bu tweet tamamen bir halkla ilişkiler manevrası mı? Tek bir kişi cevaplayabilir, Mahmut Yüksel. Ne diyorsun bu tweet'e?
Yani çorapla evde bile yere basılmayan, terlikle gezilen bir toplumun bireyi olarak caddelerde çorapla gezen bu insanlar annelerini hiç düşünmüyor mu diye ben düşünmeden edemiyorum yani kısa şey özünde.
<laughs> Evet, bu kadar da güvenilmez sokaklara yani. Kapkara çoraplarla gelince neler yapar? Bir de Japon anneleri de herhalde serttir ya.
Annene ne anlatacaksın yani? Yani ben şey mi yaptım diyeceksin işte, sosyal deney mi yaptım diyeceksin.
<laughs> Deney.
Ne anlatacaksın annene? Annen anlar mı bu şeyi yani?
Gerçekten çok zor anlamaz. Ben bir de bu teste şey yapamıyorum yani güvenemiyorum. Ne bileyim ben bu videodaki adamın çoraplarının gerçekten beyaz olduğunu ya da yapay zeka ile beyazlatılmadığını. Burada yani hem toplumda yarattığı güven duygusuyla hem de çoraplarının beyazlığıyla bilinen saygın bir insana ihtiyaç var burada bir güven yaratmak için.
<laughs>
Bence de bunu sağlayabilecek tek kişi gerçek kesitteki beyaz çorap karakteri olabilir. Yani bir crowdfunding kampanyasıyla Japonya'ya kendisini yollayıp bu deney tekrarlanmadan benim gözümde Japonya sokaklarının Kıbrıs şehitleri, Alsancak Kıbrıs şehitleri sokaklarından bir farkı yok. Yani istedikleri kadar böyle PR kampanyası yapsınlar, reklam yapsınlar. Ben şey yapamıyorum yani inanmıyorum yani.
İnanmıyorum diyorsun. Yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yok sözünün ne kadar doğru olduğunu e, bu tweette yeniden anlamış olduk bence. Yani sen yıllarını Amerika Birleşik Devletleri'nde ve 72,5 milletle geçirmiş biri olarak bu sözü söylüyorsan ben bu lafın altına gerçekten imzamı atarım yani hiç düşünmeden. Üstelik Japonlardan bahsediyoruz yani.
Eyvallah.
Japonlardan bahsederken atalarımızın götü yere yakın olandan kork sözünü asla <laughs> aklımızdan çıkarmamalıyız yani.
Light ırkçılıkta Tvit Tvit Anadolu <laughs> markası olarak kendimizi göstermekten hiç
<laughs> Bir de şey ya, e, mesela pasaport olarak dünyanın birinci pasaportu ya şey Japonya. Ama biz gene de <laughs> atalarımıza güveniyoruz yani. Şu anki kriterlere güvenmiyoruz.
<laughs> Yani ben de şey diye düşünüyorum. Bu götü yere yakın olanlar yani Japonlar.
<laughs> Gerçekten şey ya, bir de yani garip işte, aralarında öyle bir mahalle baskısı, öyle bir zorbalık var ki bunların. Mesela bir şirkette çalışıyorsun, yanlışlıkla yani farkında olmadan 10 bin yen yolsuzluk yaptın diyelim ve yakalandın.
Yanlışlıkla zimmetine 10 bin yen geçirdim mesela.
Ha, tak harakiri yapmak zorundasın. Yani nasıl bir baskı, nasıl bir zorbalık yani. Yani bu hadi finansal bir şey ama bu sokakta yani benim gibi pasaklı ve farkındalığı eksik bir insan sokakta yürürken öyle bir stres olur ki yok işte ben cebimden bir şey mi düşürdüm yoksa e, farkında olmadan burnumu mu <laughs> karıştırdım ve çıkanları sağa sola fırlattım yine farkında olmadan diye. Çok şey yani bütün gezim panik atak halinde geçer ve yani bir hafta tatile gidince de insan harakiri stresi altında şey yapmak istemiyor, yaşamak istemiyor yani. O kadar da adrenalin meraklısı değilim ben.
Yani turist olarak ben bu mesela anlattıklarından o kadar belki şey olmadım ama hani Japonya'da yaşayan, Japonya'da yaşamak zorunda olan biri için düşünüyorum. Böyle annemin çok güzel bir sözü var. Yani osuruklu göte arpa suyu bahane diye bir sözü var. Yani sen zimmetine 10 bin yen geçirdin diye kendini kılıçtan geçiriyorsan yani sorunu bence başka yerlerde aramalısın diye düşünüyorum ben yani.
Ha, vallahi ne doğru ya. Benim Meral teyzeye saygım sonsuz. Mahmut Yüksel <laughs> komikliğinin mimarı olarak da gördüğümden bu tavsiyesini dikkate alıp önümüzdeki 30 meditasyon seansımda sadece buna fokus olacağım. Ve buna bir an önce başlamak istiyorum ben Mahmut'cum. Bence burada kapatalım.
Yani kapatalım. Sen ne dedin de hayır dedik Becem.
Eyvallah.